İkinci Dünya Savaşı sonrasında oluşan ekonomik sistemde iki şeyden bahsedilebilir. Bunlardan birincisi Bretton Woods, ikincisi ise Keynesyen iktisat teorisidir. Ancak bugün anlatacağımız konu Bretton Woods para düzeni.
Bretton Woods para düzeninin ilk temeli bin dokuz yüz kırk dörtte Amerika'nın küçük bir şehri olan Bretton Woods'ta oluşturulmuştur. Ama Bretton Woods konusunu açıklığa kavuşturmadan önce dünyadaki bütün ulusların ekonomik hayatını etkileyen kurumların adlarını şöyle bir sayalım. I M F, International Monetary Fund yani Uluslararası Para Fonu. I B R D, International Bank for Reconstruction and Development yani Uluslararası İmar ve Kalkınma Bankası. İşte bu şehirde tüm dünyanın para işlerini ilgilendiren meseleler tartışılmıştır. Bu konferans, devletler arasındaki parasal ilişkileri uluslararası düzeyde alınan kararlarla yönlendirmeyi hedefleyen ilk müzakeredir. Ayrıca bu müzakerenin diğer bir önemi de askeri ortamdaki birlikteliklerin ekonomik ortamda yansıyacağının habercisidir. Şimdi burada şöyle bir not bırakmak gerekir ki hem I M F hem de Dünya Bankası Bretton Woods sisteminin kurumlarıdır. Dolara bağlı para düzeni de Bretton Woods para düzenidir. I M F'ye üye olan ülkeler, ulusal paralarının diğer paralar karşısında olan değeri üzerindeki tam ve mutlak yetkilerinden vazgeçmektedirler. bin dokuz yüz kırk dörtte hala İkinci Dünya Savaşı sürerken parasal düzen için bu toplantıların oluşturulmasının nedenlerinden biri de aslında yine Birinci Dünya Savaşı ile ilgilidir. Birinci Dünya Savaşı boyunca Merkez Bankası matbaaları savaşın maliyetlerini karşılamak için hazinede bulunan altınlardan daha fazla kağıt para basmışlardır. Bir de ayrıca ödenen savaş tazminatları vardır. Böylelikle tazminatları ödemek için basılan paralarda ülke paralarının değerlerinin karşılaştırılmasını zora sokmuştur.
Parantez açarak şunu söylemek gerek ki Birinci Dünya Savaşı ve İkinci Dünya Savaşı arasındaki dönemde ülke paralarının değerleri üzerinde karşılıklı bir anlaşmanın anlaşılmış bir kurun olmaması ticareti de zora sokmuştur. Bu iki savaş dönemi arasında enflasyon ve işsizlikle mücadele eden ülkeler gerek gümrük vergilerini yükselterek gerekse para ayarlamaları yaparak değişik kısıtlamalara gitmişlerdir.
Bu sebeptendir ki İkinci Dünya Savaşı daha bitmemişken Birinci Dünya Savaşı'nın ekonomik etkileri olan ticaret ve ödemeler alanındaki kargaşa ve çöküntünün yeniden tekrarlanması ihtimali devletleri kendi yetkilerinin bir kısmını devredecekleri ve düzenleyecekleri uluslararası örgütler için masaya oturmaya ikna etmiştir. İşte konferansta da kurların oluşması, kurların yıkıcı rekabette kullanılmasının sınırlandırılması, ülkelerin uluslararası ticaretlerinin kayıt altına alınması gibi konular tartışılmıştır. Yani kısacası ülkelerin kendi ürünlerini satabilmek için giriştikleri yıkıcı kur ayarlamalarına engel olmak için ülkelerin ulusal paraları üzerindeki yetkileri sınırlandırılmıştır. Bu noktada I M F'nin rolü kısa süreli ödemeler dengesi sorunlarını çözmek için bir sigorta olmasıdır. Daha sonradan da adı Dünya Bankası olacak olan Uluslararası İmar ve Kalkınma Bankası'nın rolü ise uzun süreli kalkınma ve ekonomik problemleri çözmek için de destek sandığı olmasıdır. Böylelikle Bretton Woods'da uluslararası para sisteminin kuralları, kurumları, süreçleri düzenlenmiştir. Birinci Dünya Savaşı öncesi ulusal paraların ülke içinde arz edilmesinde ve uluslararası ödemelerde kullanılmasında altına bağlı bir düzenleme vardı. Bu düzene altın para standardı deniyordu. Altın para standardı sisteminde Merkez Bankası'nın kasasındaki altın piyasadaki tüm kağıt paradan az değildi. Yani piyasada dolaşan paranın değerini belirleyen aslında Merkez Bankası'nın kasasındaki altın ve benzeri değerli madenlerdir. Aslına bakarsanız Bretton Woods sistemi hemen karar verilen bir sistem de değildi. Daha önce başka şeyler denenmişti. İki savaş arasında ülkeler altın standardına dönmüşlerdi. Mesela Amerika Birleşik Devletleri bin dokuz yüz on dokuzda, İngiltere bin dokuz yüz yirmi beşte, bin dokuz yüz yirmi sekizde de diğer ülkeler altın standardına dönmüşlerdir. Türkiye ise sterlinle birlikte sonrasında da standartta devam eden ülkelerle birlikte hareket etmiştir. İkinci Dünya Savaşı sonrasındaysa taraflar kasalardaki altınlardan daha fazla para basarak savaşı finanse ettikleri için altın para sistemine dönüş, Amerikan doları haricinde hiçbir ulusal para için mümkün olmamıştır.
Amerika'nın burada farkı neydi? Amerika'nın zengin maden yataklarının varlığı, savaş boyunca Avrupa'dan kaçan sermayeyi kendi topraklarında ağırlamış ve savaş sırasında yıkılmadığı için de kendi parasını koruyabilmişti. Bir ons altının otuz beş dolara eşitliği sağlanmıştır. Böylelikle diğer ulusal paralar dolara karşı bir kur ilan etmişlerdir. Bu sistem altın kambiyo sistemidir. Ve bin dokuz yüz yetmişteki krize kadar da bu sistem uygulanmıştır. Altın kambiyo sistemi bütün dünyadaki merkez bankaları kasalarında dış ödemeler için altın ve dolar tutacak, dış ticaret ödemelerinde bu ikisini yani altın ve doları birbirine denk olarak kullanabileceklerdi. Bu sistem dolara dünya parası özelliği katarak Amerikan Merkez Bankası yani Federal Reserve Bank matbaasına dünya piyasası için para basma yetkisi vermekle beraber A B D'ye de kendi harcamaları için yüksek bir ödeme gücü kazandıracaktır. Sonuç şudur ki altın kambiyo sistemi dolara rezerv para özelliği kazandırmıştır. Vietnam Savaşı'nın Bretton Woods sistemi ile ilgisi. bin sekiz yüzlerde Fransa ve İngiltere'nin sömürgeleştirdiği bir bölge olan Çin-Hindi bölgesi, yani bugünkü Vietnam, Kamboçya, Laos bölgesini içeriyordu. Vietnam İkinci Dünya Savaşı sonrasında Kuzey ve Güney Vietnam olarak ikiye bölünmüştür. Kuzey Vietnam bin dokuz yüz altmışlarda Sovyet Sosyalist Cumhuriyet Birliği'ne ve Çin'e ideolojik olarak yakın görünüyordu. Soğuk Savaş'ın sebebiyle Sovyetler Birliği'nin etkisinin yayılabileceği teorisi nedeniyle Güney Vietnam Amerika'nın ilgisini çekmeyi başardı. Önceleri yerel kuvvetlere silah, yerel halka yiyecek desteği olarak başlayan bu ilgi nihayetinde Amerikan askerlerinin savaşa girmesiyle devam etti. Vietnam, Amerika'nın bitmeyen savaşı haline geldi. Askeri harcamalar nedeniyle Amerika'nın ödemeler dengesi açığı hızla artmış ve bu açığı karşılamak için A B D Para Otoritesi kasasındaki altından daha fazla para basmıştır. Şunu ayrıca ilave etmek gerekir ki bin dokuz yüz yetmiş birde A B D'nin altın rezervi on bir milyar dolar civarındayken yabancılara sorumluluğu yirmi dört nokta beş milyar dolara ulaşmıştır.
A B D Başkanı Richard Nixon, on beş Ağustos bin dokuz yüz yetmiş birde doları devalüe edebilmek için onsu otuz beş dolardan satılmasını durdurmuştur. Kısacası İkinci Dünya Savaşı sonrası altına bağlı dolar üzerinden kurulan dünya para sistemi çökmüştür. Ancak sistemin kurumları Dünya Bankası ve I M F günümüze kadar varlığını sürdürmüşlerdir. Günümüz dünyasında hiçbir paranın altına karşı bir değeri olmamasına rağmen dünyadaki pek çok merkez bankası hala doları ödemelerde kullanabilmek için depolamakta ve ülkeler alışverişlerinde genel ödeme aracı olarak hala doları kullanmaktadırlar. Bretton Woods sistemi ile kabul edilen ülkeler Amerikan doları dışında herhangi bir para birimini sadece istisnai durumlarda ve sınırlı oranda kullanmayı kabul etmiş, karşılığında ise Amerika bu ülkelerin ellerindeki doları istedikleri gibi altına çevirmeyi taahhüt etmiştir. bin dokuz yüz yetmiş birde Bretton Woods sisteminin çökmesiyle dünya ülkelerinde sermaye kontrolleri kalkmaya başlamıştır. Bu durumun ardından tüm dünyayı bir globalleşme dalgası almıştır. Ayrıca bin dokuz yüz yetmişte petrol ihraç eden ülkelerin artan petrol fiyatları ile birlikte bol paraları olmuştur. Bu para uluslararası bankacılık sektörüne akmış ve döviz rahatlığı sağlamıştır.